Yusuf Ağa gavur gelin getirecekmiş.
Aa, Yusuf üçüncü karı gavur alacakmış.
Aa, aa gavur gelin oluyormuş, duydun?
Aa, gelin gavur olalım diyormuş.
Niyazi. Ya şehit ol, ya gazi.
Bana kalırsa bok yoluna gidiyor bu Niyazi.
Gülünce daha da Belmondo oluyorsunuz.
Huyumdur. Ben güldükçe Belmondo olurum. Bak. Ne derler? Paranın yüzü, validenin gözü. <laughs> Sen ne eşyol eşeksin sen.
<laughs> Zaten hıyara benziyordun, yoğurdu da yiyince cacık oldun.
<laughs> Ne diyor bu ya? Şimdi anlarız. Emine, ne diyor? Ya. Öyle mi? Allah Allah Allah! Bak sen! Vay canına! Ne diyor bu? Bom!
Yerim döş yerim, biftek kokar düşlerim. Eğer karnım doymuşsa sevdiğimi dişlerim.